Merhaba, elimde altı tane kitap görüyorsunuz. Bunların ortak özellikleri Türk yazarlarının eseri olması, az bilinen ve ne yazık ki son zamanlarda unutulmaya başlanan, unutulmaması gereken eserler olması. İsterseniz hemen o altı yazar ve altı güzel kitabını hatırlamak üzere, yani Türk Edebiyatı'na bir vefa videosuna katılmak üzere sizi şöyle alalım. İlk yazarımız kaybettiğimiz, sonsuzluğa giden yazarlarımızdan bir tanesi. Türk Edebiyatı için önemli eserler vermiş, önemli bir adam. Necati Cumalı. Şöyle kendisini de size göstereyim, ona saygıyla diyerek. Onun eseri Zeliş. Bugünlerde Necati Cumalı da unutuldu. Ne yazık ki bu güzel eseri Zeliş'te. Edebiyatın her dalında verdiği birbirinden başarılı ürünlerle çağdaş Türk sanatının önde gelen adlarından biri olan Necati Cumalı, Tütün Zamanı genel adı altında düşündüğü üçlünün ilk romanıdır bu, Zeliş. Bakın, bulabilirseniz tavsiye ederim. Cumhuriyet kitapları hala yayına devam ediyor mu? Çok emin değilim ama sahaflar galiba bu konuda bulunmaz bir umman. İkinci kitabı da hazin bir şekilde kaybettiğimiz, genç yaşta intihar ederek hayatına son veren bir yazarın bir kitabı. Bu kitap aslında tiyatrosu yapıldı, filmi yapıldı, önemli bir kitap. Ama unutuluyor. Ağır Roman. Ağır Roman deyince filminden hatırlamış olabilirsiniz. Kapakta da filminden bir sahne var. Metin Kaçan Ağır Roman'da kendi fantazisinin mitolojik ve masalsı olanaklarına başvurarak yeni bir evren oluşturuyor. Bir kültür metropolünde yaşamalarına karşılık o kültürlerle iletişim kuramayan, yani toplumun ötekileştirdiği insanları çok acayip anlatan çok keyifli bir kitaptır ama unutuluyor. Sırada yine Türk Edebiyatı'nın önemli, birazcık daha eskilerde kaybettiğimiz bir yazarı var. Nihat Sırrı Örik. Yıldız Olmak Kolay mı isimli kitabını seçtim. Çok romanı var ama Nihat Sırrı Örik'i biz unutuyoruz. Unutmaya yüz tuttuk. Oğlak Yayınlarından çıkan bir nüshasını size gösterdim ben şu anda. Kaç yılında? bin dokuz yüz doksan altı yılında basılmış. Güzel bir roman, keyifli okunan romanlardan bir tanesi ama bugünlerde romanı okumayı bir yana bırakın, esamesi bile okunmuyor. Yaşayan yazarlarımızdan siyasete de girmiş çıkmış ama yazarlığı hiç bırakmamış yazarlardan Yılmaz Karakoyunlu'dan bahsediyorum. Çiçekli Mumlar Sokağı isimli romanını seçtim. Yılmaz Karakoyunlu'nun kalemi yumuşaktır, keyifli okunabilir. Görüşlerine katılırsınız, katılmazsınız. O başka bir şeydir ama bir edebi zevk alabileceğiniz, özellikle tarihten seçtiği Biyografilerin, kişilerin üzerinden anlattığı aşklar güzeldir. Bu mumların renkleri, kokuları, desenleri insanı yoldan atacak kadar güzeldir. Bu sokağın Ortodoks papazlarından köşe başında erkek bekleyen kaşarlaşmış orospularına kadar herkes çiçekli mumları seyretmekten zevk alır. Dikkatli bir insanın gözleri çiçekler üzerinde yoğunlaşınca bu ağır baskıdan sıkışmış gibi mumlar erimeye başlar. Batum insanları İstanbul'a göçer. Kimi saray civarında, kimi Galata'ya, kimi dergahlara dağılır. Savaş yıllarıdır. Mustafa Kemal'e yardım için silah kaçırılmalı, memleket işgalcilerin elinden kurtarılmalıdır. Çiçekli Mumlar Sokağı unutulmuş kitaplardan bir tanesi. Türk tiyatrosuna kuramsal olarak da katkı sağlamış. Önemli aslında Türkiye'nin, Türk edebiyatının bel kemiği yazarlardan bir tanesidir. Romanları da var ama çok bilinmiyor. Unutulup gidiyor. Kendisiyle birlikte sanki romanları da bizim dünyamızdan ayrılmış gibi. Melih Cevdet Anday, Birbirimizi Anlamalıyız isimli eserini seçtim. Değişik, küçük, güzel bir romandır. Birbirimizi Anlamalıyız romanı Melih Cevdet Anday'ın takma adıyla yayınladığı için fantazisini rahatça işlediği yapıtlarından bir tanesi. bin dokuz yüz altmışta Tercüman Gazetesi'nde tefrika edildi. Romanda öykücü avukat Tekin'in sevgilisi ve bir ruh hastası olan karısı arasında parçalanan yaşamını anlatıyor. Çok uzun da değil, yüz otuz yüz kırk sayfalık bir kitap. Unutuldu, unutulmasın diye hatırlatmak istedim. Ve daha yakın zamanda yazılmış ama eserlerini son zamanlarda belki de benim göremediğim ama önemsediğim bir yazar. Hatta onun Mazhar Osman'la ilgili bir romanı vardır ki o da muhteşemdir. Ama ben size onu değil, Sevmenin Zamanı isimli kitabını tanıtmak istiyorum. Liz Bahmo Aras. Sevmenin Zamanı. Çok romantiktir, onun kalemi de güzeldir, yumuşaktır. Sevinç içinde olduğumuzda gözyaşlarını aklımıza getirmemiz zordur. Keza dans ederken matemi göze almak ya da etrafımızda her şey yıkılırken her şeyin yeniden inşa edileceğini hayal etmek. Zaman insanoğluna armağanlar sunan bir hazine değildir diyor kitabında. Arka kapakta yazar. Sevmenin zamanı ne zaman? Herkes için farklı ama bence her zaman. Çünkü hayat ancak sevilerek yaşanılabilecek kadar kısa ve zor. Altı yazar seçtim. Altı tane kitabını hatırlatmak istedim. Bu videoları beğenirseniz, devam etmesini isterseniz lütfen yorum kısmına yazın. Ayrıca sizin unutulmaya yüz tutmuş ama unutulmasına gönlünüzün razı olmadığı yazarlar ve eserler hangileri? Onu da yazın.
Birleşelim, bir araya gelelim. Türk edebiyatının bel kemiklerini ya da dünya edebiyatının önemli yazarlarını unutturmamak için küçük izler bırakalım hafızalara. İyi okumalar.